Ne yapıyorsun anneciğim?
Hmm. Neydi bu?
Tavus kuşu mu?
Tavus kuşu yapıyorum.
Tavus kuşunu boyuyor musun?
Evet. Bak aynı şey aynı şey oluyor.
Aferin sana. Çok yeteneklisin maşallah.
Sonra niye boyadım biliyor musun? Çünkü aynı renk olduğu için boyadım.
Ha, deneme yaptın yani. Tamam. Sen az önce bir şey anlatıyordun hayvanat bahçesiyle ilgili.
Hayvan bahçesindeki bu tavus kuşunun tüyünü hayvan bahçesindeki polisler onu o tüyü görmeselerdi. Sen, sen çabuk gelseydin keşke sana verseydim, onlar da alamazdı senden.
<laughs> O düşen tavus kuşunun düşen tüyünü aldın da sen de ondan sonra çok beğendin de götürürken polisler gördü de onu mu aldılar senden?
Keşke. Evet.
Oo. Oo, ama yasakmış.
Sana verecektim.
Hmm, ta-
Keşke sen çabuk gelseydin.
Neyse sağlık olsun. Bir daha gideriz anneciğim hayvanat bahçesine. Olur mu?
Bu tük, bu tük, bunlar tükürüyor biliyorsun.
Tükürür mü?
Tükürüyor.
Oğlum o lama değil ki tükürmez o.
Tükürüyor.
Ben görmedim hiç tükürdüklerini. Sen gördün mü?
Ee, büyük aba söyledi.
Ha, nasıl boyuyorsun görmek istiyorum. Boya bakayım. Ay canımın içi benim.
<coughs>
Çok yaşa. Elhamdülillah de bakayım.
Allah sana biz.
Aferin sana. Allah'ım esirgesin.
Hangisinden müzik?